Bismillah, velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm. Zaman zaman camilerimizde artık müşahede ediyoruz, denk geliyoruz, görüyoruz özellikle Avrupa'da. Bazı kardeşlerimiz şunu dile getiriyorlar. Resulullah aleyhisselam namazda kıyama kalkarken, yani oturduğu yerden secdeden sonrasında veya kaadeden, tahiyyattan sonrasında kalkarken ellerini yere dayayarak önce dizlerini sonra ellerini kaldırırdı. Siz niye böyle yapmıyorsunuz? Veya işte Peygamber aleyhissalatü vesselam sahih rivayetler var. İftitah tekbirinin dışında da ellerini omuzlarının hizasına kadar kaldırırdı. Siz peygambere muhalefet ediyorsunuz, niçin ellerinizi kaldırmıyorsunuz diye müdahaleler görmeye başladık. Bunu ilmi edebe uymayan bir şekilde anlatan videolar olduğunu da duyduk. Bu şekilde dersler düzenleyenler olduğunu da işittik. Olayın aslı öyle midir? O hususta kısa bir izahat yapmaya gayret edeyim sizlere, paylaşmaya gayret edeyim bunu. Şimdi bizler yüzyıllardır yaşadığımız coğrafyada Şafii ve Hanefi Müslüman kardeşlerimiz bir arada yaşadık. Şafii kardeşlerimiz rüküye giderken ve rükûdan doğrulduktan sonra ellerini kaldırırlar. Hanefi kardeşlerimiz kaldırmazlar. Ama onların birbirlerine müdahale ettiğini bu yaşımıza kadar görmedik. Çünkü bilirler ki onlar bu hususta İmam Şafii Hazretleri'nin tercihini, tespitini taklit ediyorlar. Hanefiler de bu hususta ve benzer hususlarda Ebu Hanife Hazretleri'nin tespit tercihini taklit ediyorlar. Tercih meselesi bu. Çünkü ihtilaflı bir konu. Peygamber Aleyhisselam'dan nakledilirken bütün sahabenin ittifak ettiği bir konuda hiçbir imam, hiçbir müçtehit muhalefet etmemiştir. Ama Peygamber Aleyhisselam'dan nakledilirken sahabenin ihtilaf ettiği, yani farklı beyanlarının olduğu hususlarda onlar da tercihlerde bulunmuşlardır. Gayet doğal, gayet tabii olarak. Şimdi bu hususta bir iki misalle konuyu sizlere özetlemeye çalışayım. Allah muvaffakiyetler nasip eylesin.
Aslında konu hassas, uzun ve derin. Ancak kısa bir bilgilendirme için istifade edeceğimiz eserlerden bir tanesi Şerhu Me'anil Athar. Müellifi Ebu Cafer Ahmet bin Muhammed Et-Tahavi. Kitabi Yayınevi hazırlamış. Tabi bu tercümesi. Tercümede kullanılan isim, başlık şu şekilde: Hadislerle İslam Fıkhı. Kitabın musannifi 7000 hadisten fazla, 7000'den fazla hadisi nakletmiş bu eserde ki bu rakam Buhari'nin sahihinde yer alan hadis sayısıyla yaklaşık aynıdır. Kitabın mukaddime kısmında verilen şu bilgi de çok hoş konumuzla ilgili. Hadisler dini hükümlerin Kur'an-ı Kerim'den sonraki ikinci kaynağıdır. Kur'an'ın hiç değinmediği veya tam olarak açıklığa kavuşturmadığı konularda açıklamalarda bulunur, yeni hükümler koyar. Bu sebeple hadisler olmaksızın Allah'ın hoşnut olacağı bir hayat sürmek mümkün gözükmemektedir. Bu bakımdan sünnet büyük önem arz etmektedir. İslam alimleri arasında Hazreti Peygamber'in sünnetine uyma ve onu örnek almanın gerekliliği konusunda herhangi bir görüş ayrılığı mevcut değildir. Mezheplerde bazı konularda görülen ihtilaf ve farklılıkların sebebi Kur'an ve sünneti anlama ve yorumlamadaki farklılıktan ileri gelmektedir. Aynı meselede farklı içtihatlar ve hükümler ortaya koyan müçtehit alimlerin hepsi görüşlerini Kur'an ve sünnete dayandırmışlardır.
Bu sebeple bir konuda mevcut bütün hadisleri fıkıh geleneğindeki farklılık ve tartışmaları bilmeden, yani usulü bilmeden bir hadisten ilk bakışta anlaşılan anlamı esas alarak herhangi bir mezhebin farklı uygulamasını eleştirmek doğru değildir. Çünkü bütün hadislere vakıf olmamız da mümkün değil. İmam Buhari rahmetullahi aleyh hazırlamış olduğu sahihinde yaklaşık 5000, 10.000'i bulmuyor tekrarlarıyla bile. Bunları 100.000 sahih hadis içerisinden seçtiğini bizzat kendisi ifade ediyor. Yani aslında o da sahihini oluştururken mezhep imamlarının yaptığı gibi bir anlamda hadisler arasında tercihte bulunmuş. Ben bugün elimde Buhari'nin sahihi var dediğinde müçtehit değildir İmam Buhari Hazretleri.
Ben elimde Buhari'nin sahihi
Ama bir anlamda İmam Buhari'yi taklit etmiş oluyorsun sen, Resulullah'ı değil. Çünkü Resulullah'ın hadislerinden kendi tercih ettiklerini seçmiş İmam Buhari. Bunu kendisi de ifade ediyor. Müçtehitlerin yaptığı da kabaca ifadeyle, teknik olarak, ilmi olarak açıklamıyorum ben konuyu. Müçtehitlerin yaptığı da 3 aşağı 5 yukarı budur. Hem de müçtehitler bu hususta muhaddislerden daha etkindir, daha yetkilidir. Çünkü her müçtehit aynı zamanda muhaddistir. Ama her muhaddis müçtehit değildir. Özellikle Hicri 1 ve 3. yüzyıllar arasında İslami ilimlerden fıkıh usulünün ve fıkıh temellerini atan ve günümüze kadar da etkisini devam ettiren Ebu Hanife, İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ahmet ve ismini zikredemediğimiz daha nice büyük müçtehitler yetişmiştir. Eserin müellifi İmam Ebu Cafer Ahmet bin Muhammed et-Tahavi de bu nesilden hemen sonra yaşamış büyük müçtehitlerimizden biridir. Ve İmam Tahavi dayısından dolayı ilk önce Şafii mezhebini öğrenmiş. İmam Şafii Hazretlerinden dayısının naklettiği hadislerle yetişmiş ve evveliyatında Şafii mezhebini taklit ederken daha sonra Hanefi mezhebine geçmiştir ki o tarihlerde, o dönemlerde bu şekilde tercih yapan birçok alim var. Onların hiçbiri de ilim ehli tarafından kınanmamış, eleştirilmemiştir. Bu bizim gibi cahillerin işi. İmam Şafii'nin öğrencisi İmam Müzeni'nin kız kardeşidir, İmam Tahavi'nin annesi. Ve İmam Tahavi Kütüb-i Sitte müelliflerinin tabakasında yaşamış, hafız hadis imamları ile çağdaş ve bunların bir kısmı ile de müşterek rivayetlerde bulunmuş. Aklı başında ve insaflı bir kimse Tahavi'nin Kur'an'dan ve nebevi hadislerden hüküm çıkarmakta, çağdaşı yaşıtlarından yahut sahih ve sünen sahipleri arasında onunla müşterek rivayetlerde bulunanlardan, fıkıhta daha yetkin, fakih yani, Kur'an ve nebevi hadislerden hüküm istinbatında daha sağlam olduğunda hiç şüphe etmezler. İşte bunu anlayamayan bazı kardeşlerimiz bir tane hadis-i şerifi veya birkaç hadis-i şerifi alıp müçtehitlik çabası göstermektedir. İyi niyetlerine bağlıyoruz ama doğru bir hareket değil yaptıkları. Yani bir hadisi okuyup da müçtehit imamları Resulullah'a muhalefet etmek, Resulullah'a rağmen Resulullah'tan farklı bir din icat etmekle itham etmek en basit ifadesiyle büyük bir edepsizliktir ve cahilliktir.
Elimde şu an görmüş olduğunuz eser de
İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri'nin müsnedidir. İmam Şafii Hazretleri'nin de müsnedi vardır. İmam Ahmet Hazretleri'nin de müsnedi vardır. İmam Malik Hazretleri'nin de muvattası vardır. Ama Ebu Hanife'nin müsnedi pek bilinmez maalesef. Halbuki bu müsned üzerine yazılmış şerhler de vardır. Bu eser tercümesi ve şerhi. Eser hem itikadi hem de fıkhi konularda Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadında kullandığı, tercih ettiği hadislerin bir araya toplandığı aslında küçük, kısa bir eserdir. Ama şerhleri tabii ki hacim olarak kitabın aslından daha uzundur. Yani Hanefi mezhebinde, daha doğrusu Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadında tercih edip kullandığı hadisler ve o hadislerin izahı var elimizdeki eserde.
Yani
Resulullah'a ittibada İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretlerinin tespit ve tercihlerine itimat eden kişilerin, özellikle İmam Hatiplerimizin, vaizlerimizin, müftülerimizin elinde bulunması ve mutlaka okumamız gereken bir eserdir. Huve Arabiyyun. O göçebe bir Arap'tır. İslam'ın hükümlerini bilmez ve bana öyle geliyor ki o bir tek namazdan başka peygamberle birlikte namaz kılmamıştır. Sayamayacağım kadar çok kimse bana Abdullah bin Mesud'un yalnız namaza başlarken ellerini kaldırdığını söylediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den de böylece haber verdiler. Abdullah İslam'ın hükümlerini, sınırlarını tümüyle bilir. Peygamberin gizli açık değişen durumlarını araştırır. Gerek süreli olarak bir yerde oturduğu ve gerekse yolculuk yaptığı sırada ondan ayrı kalmamaya çalışırdı. Ayrıca Peygamber aleyhisselamla birlikte sayılamayacak kadar namaz kılmıştır diye cevap verdi. İftitah tekbirinden başka yerde eller kaldırılır diyenlerin reddi babında izah edilmiş Müsnedi Ebi Hanife isimli eserin tercüme ve şerhinde. Bakın şu da ilim ehli indinde meşhur bir olaydır. Süfyan bin Uyeyne anlatıyor. Ebu Hanife ile İmam Evza'i Mekke'de buğdaycılar çarşısında karşılaşmışlardı. Bize de Hammad İbrahim Nehai'den, o da Alkame ile Esved'den. Bu ikisi de İbn Mesud'dan haber verdi. Ve dedi ki Peygamber sadece namaza başlarken ellerini kaldırır, bunun dışında böyle bir şey yapmazdı. Yani en azından şunu anlayalım. Demek ki ellerini kaldırmayanlar Peygamber aleyhisselam kaldırdığı halde Ebu Hanife kaldırmadığı için kaldırmıyorlar değil. Bunu anlasak yine yeter. Biraz insaflı oluruz.